Bebişim misin sen benim?
Öyle miyim?
Kurabiyem misin?
Öyle miyim?
Öylesin tabii ya. Ya ben seni çok seviyorum aşkım ya.
Ben seni daha çok seviyorum.
Hayır, ben seni daha çok seviyorum.
Hayır, ben seni daha çok seviyorum.
Selin, ben seni senin beni sevdiğinden daha çok seviyorum.
Canım benim.
Maşallah maşallah. Allah bozmasın. Nasıl da yakışırlar birbirlerine değil mi?
Ozan ne oldu? Ozan, iyi misin?
Çek elini ya. Kıvılcım. Kıvılcım'ın yanına gitmeliyim ben ya.
Ne? Ozan?
Allah Allah. Yin yin.
Evet, işte geldim. Sihirli ekran, bana Fitnat'la ilgili görüntüleri gösterir misin?
Tabii Selena.
Al. Sana büyü remiksi yaptım. Bunu o aranıza giren sarışının cebine koyacaksın çaktırmadan. Anladın mı?
Ha, remix mi?
Çıstık çıstık.
Şimdi ben bunu o sarışın büyücünün cebine koyunca Burak Bey bana aşık mı olacak?
Öyle diyor işte Fitnat. Olacak.
İnanmıyorum. Demek Burak'la beni ayırmak için bu büyücü kılığına girmiş dolandırıcıya gitti. Ha, şimdi anlaşıldı neden o abuk subuk şeyleri cebime doldurdu. Fitnat, görürsün sen. Madem büyücülere bu kadar çok inanıyorsun, o zaman sana güzel bir oyun oynamanın tam sırası. Görürsün sen. Teşekkürler sihirli ekran.
Rica ederim Selena.
Aşkım, bu dansı bana lütfeder misin?
Bana aşkım dedi.
Ay Ozan sanırım karıştırdın ya, bu Selin değil Kıvılcım.
Ya sen susar salak, aşkım diye bana dedi zaten. Zaten her şey maydanoz olsa.
Tamam ya, sustum. Tabii ederim hayatım.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.